In the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who's this caballero? The emperor of the Far West. When he degaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne.
Aranan kadın.
Hey kovboy! Sen Red Kit'sin. Duyduğuma göre bu acımasız cani senin dostunmuş.
Evet, o benim dostumdur ama Calamity Cani değildir.
O sahiden mi? Ben tersini biliyorum. Önce bir bankayı soymaya kalkıştı, sonra Korkuluk adındaki şerife, yani bana saldırdı.
Şöyle söyleyeyim, Calamity Jane biraz ne diyeyim asabidir ama yüreği çok iyidir.
Aa, bana vurmadan önce benim de kafam iyiydi. Artık ölü ya da diri aranıyor ve onu yakalayacağım. İçimden bir ses seninle konuşmaya geleceğini söylüyor Red Kit. Seni uyarıyorum. O caniye yardım edersen sen de suçlu konumuna düşersin.
Evet, galiba Calamity Jane'in başı yine belada. Calamity Jane'i bulalım, yardıma ihtiyacı var.
Sana güvenebileceğimi biliyordum eski dostum.
Suyuma tüküren insanlardan hiçbir zaman hoşlanmadım.
Ben banka soymadım Red. Gerçek soyguncu Fil hızlı parmaktır. Onunla eskiden ortaktık. Eskiden onunla birlikte çalışır, poker oynayan zenginlerin parasını alırdık.
<laughs> Phil'in fakirleri de dolandırdığını öğrenince onu cezalandırdım. Tamam, bazılarını dolandırmanın sakıncası yoktu ama ihtiyacı olanlara karşı dürüst davranmak zorundaydı. İntikamını almak için ceketimi çaldı. Trap City Bankası'nı soydu. Paramı oraya yatırıyordum ve bütün çalışanlar beni çok iyi tanırdı.
Demek Phil hızlı parmak bankayı soydu. Peki Şerif Korkuluğa da o mu saldırdı?
Aa, hayır, o bendim. Ama kendimi savunuyordum. Kaburgalarıma tabancasını dayamıştı. Çiğner misin? Phil Meksika sınırına gidiyor. Ama önce Masret kavşağına uğraması gerekiyor. Parayı orada saklıyor. Yolu biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Şerif korkuluğa yakalanmadan oraya gidebilir miyiz peki?
Evet, bence gidebiliriz.
Çok iyi Red. Duymak istediğim işte buydu.
Hey!
Gözüm üstünde Red. Mı? Ha.
Acele etmek zorundayız Red. Şerif korkuluk farkına varınca peşimize düşecektir.
Şerifi takip edip Calamity'yi yakalayıp ödülü alırım. Çok akıllı biriyim.
Hey, mutsuz görünüyorsun Red. Ne oldu?
Takip eden şeriften kurtulmaya çalıştığım için kendimi biraz tuhaf hissediyorum.
Ah, korkak tavuklar gibi davranma. Evet, birazdan yemek yiyeceğiz.
Silah sesi yok.
Merak etme, ben avlanmayı çok iyi bilirim. Şarkı söylemem de yeterli olabilir.
Şarkı mı dedin?
Oh my darling, oh my darling, oh my darling, oh my darling.
En iyisi buradan hemen uzaklaşmak, yoksa aklımı kaybedeceğim.
Ah. Bak, ateş de yakmıyoruz.
Çok şanslısınız. Çiğ tavşandan nefret ederim. Ve eyaletin nal fırlatma yarışını kazanınca aldığım ödülle büyük bir nehir gemisi satın aldım.
Peki deve çiftliğiyle kim ilgilendi?
Sen anlattıklarımı dinlemiyorsun, öyle değil mi? Demin söyledim ya, gizli servis başkanı korumamı istediğinde çiftliği devretmiştim.
Evine git küçük kedi. Red, arkanı dönmen gerekiyor çünkü bacaklarımı temizleyeceğim.
Eller yukarı. Silahlarınızı bana verin.
Ha?
Hayır Jane, o bir kanun adamı.
Bunları takın.
Şerif, Trap City Bankası'nı Calamity Jane soymadı.
Hiç boşuna uğraşma, bize inanmayacaktır. Silah düşkünü.
Bunu iyi bilirsin Jane. Ay.
Hak ettiğini buldu. Eğer sizi tutuklarsa ödül parasını alamam, değil mi?
Red, bu da mı kanun adamı?
Hayır Jane, ne yazık ki bu değil.
Aa, o işe yaramaz kanun kaçağı yine kaçtı. Gelecek sefer önce vurup sonra kelepçe takacağım.
Hey Red, Şerif korkuluktan kurtulmam için bana yardım etmen gerekiyordu. Ne oldu?
Fikrimi değiştirdim. Kanun adamına saldırmaman gerektiğini öğrenmelisin.
Ha evet, ama dersimi çoktan aldım ben. Hala peşimizde. Ondan nasıl kurtulacağız Red, söyler misin?
Sakin ol, posta arabasına bineceğiz.
Ne? Dalga mı geçiyorsun?
Hayır, çok ciddiyim. Kimse böyle yolculuk etmemizi beklemez, değil mi?
Evet ama her kasabada benim posterim vardır. Biri beni mutlaka tanıyacaktır Red.
Posterlerdeki kızıl saçlı erkek giyimli bir Calamity Jane. Hiç kimse kocasıyla yolculuk eden Bayan Jones'u aramayacak.
Yani ben kadın kıyafetimi giyeceğim.
Tabii, neden olmasın? Kısa bir süre için.
Üzgünüm Red ama öyle kıyafetler giyemem. Hiçbiri bana göre değil.
İyi günler Bay Jones. Yine bekleriz efendim.
Ha, bir erkeği en kökten değiştiren şey kadındır.
He? Jane. Neredesin?
Buradayım dostum.
Ah. Oh, affedersin.
Başını çevirmene gerek yok Red. Elbiselerim üstümde. Temizlenince beni kimse tanımaz. Ha? Bunu yapamam, yapamam. Elindeki şey çok çirkin, çok çirkin.
Kendini ifade etme konusunda çok değişik yöntemler kullanabilirim.
Ah, oh, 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 oh.
Bayan Jones, harika oldunuz.
Yılışıklığı hemen kes dört göz. Eğer at hemen susmazsa onu yapıştırıcı fabrikasına yollarım, haberin olsun. Bana gülünmesinden asla hoşlanmam.
Oysa yeni başlamıştı.
Onları takmasan iyi olur.
Nedenmiş o? Her hanım aksesuar kullanır.
Düldül, sen Calamity'nin atıyla kal. Eğer bir şey olursa sana ıslık çalarım.
İyi yolculuklar Bay Jones.
Jane, artık normal bir bayan gibi davranman gerekiyor.
Aa, aa. Etekleri şeytanlar götürsün. Bununla yürüyemiyorum ben. Ne? Bir şey mi söyledin?
Tanışmadık. Adım Peder Archibald Bonanza.
Adım Mimi Twinkle ve bu da kızım Nelly. Mustard Kavşağı'na gidiyoruz. Kocam orada avukat.
Memnun oldum. Biz de Jones ailesiyiz.
Bana Scarlett diyebilirsiniz. Ona da Red deyin lütfen. Bu sabah evlendik.
Yeni evliler ne kadar romantik.
İyi ve kötü günde bile birlikte olun.
Evet, kocamla genelde kötü olacaktır.
Aa.
<laughs> Ha? Red gel buraya. Şerif Korkuluk burada. Aa, sanırım küpem düştü. Aa, hayır hayır, yanlış görmüşüm. Baksanıza küpelerimin ikisi de kulağımda. <laughs> Konuşmamı mazur görün çünkü Boston'da herkes böyle konuşuyor. Öyle değil mi Red hayatım?
Hadi kalk. Sana kalk dedim. Dediğimi yapacak mısın, yapmayacak mısın? Yuvarlan bakayım. Tanrım, bu durumdan nefret ediyorum.
Kocam Lester Mustard Kavşağı'nın en iyi avukatıdır. Geçen ay onunla ilgili gazetede bir makale bile yazdılar. Siz ne iş yaparsınız Bay John?
Aa, dalga mı geçiyorsunuz? Ünlü Doktor Jones'u duymadınız mı siz? Vahşi Batı'nın en hızlı reçete yazan adamıdır o.
Siz bir tıp adamı mısınız?
Pek sayılmaz çünkü...
Aa, alçak gönüllülüğü bırak lütfen. Siyah çantası yanında olunca her şey biter. Ateşinizi 2 saniyede ölçer. Ondan iyisi yoktur. Evet, isterseniz poker oynayabiliriz. Neden durdun sürücü? Ah, yine ufaklık buradaymış, olamaz.
<laughs> Bunlar Boston'da yaygın kullanılan deyimlerdir.
Atım çatladı da. Arabaya binmek istiyorum. İnanılmaz ama sürücü benden tam ücret alacağını söyledi. Sizi tanıyor muyum?
Ah o bey Doktor Jones.
Benim kocam avukattır. Ya siz kimsiniz?
Benim adım Nevada Nerdy. Ödül avcısıyım ve sizi daha önce bir yerde gördüğümden eminim.
Sinüzitleri biraz sorunludur.
Ah, şu dağın tepesindeki bulutlara bakar mısınız?
Rehber boğanın işareti ne diyor?
Trip City post arabası 6 yolcu ve bir sürücüyle Master Kavşağı'na doğru gidiyormuş. Kolay bir av olur. Battaniyem tutuştu.
İncil okumanın bir gün işe yarayacağını biliyordum.
Ha? Bu ne patırtı böyle Red?
Comanche'ler. Ballı çöreğin Rasko amcamın düğün hediyesi olarak verdiği o tabancalar yanında mı? Aa, bir tanem, o silahı yanlış tutuyorsun. Kahverengi tarafı avucunun içinde kalacak. Öyle, evet.
Peki patlama sesini çıkaran o düğme nerede?
İşimiz bitti. Neden annemi dinleyip reklam sektörüne girmedim?
Adamın söylediğini duydun mu Nelly? Her zaman annenin sözünü dinlemelisin.
Yaşasın!
Scarlett, fazla abartmana gerek yok canım.
Rehber boğa posta arabasının kolay av olduğunu söylerken bizimle dalga geçiyormuş arkadaşlar.
Aa, aman tanrım, peder vuruldu.
Sırtım çok kötü. Posta arabasını korumaya çalışırken yere düştüm.
Bir şeyler yapın Doktor Jones.
İlaç vermeden önce iyi bir muayeneye ihtiyaç...
Kenara çekil. Ben hallederim.
Ne yaptığınızı biliyor musunuz? Yönteminiz çok tuhaftı ama işe yaradı. Sırtım eskisinden çok daha iyi oldu.
Bayan Jones tuhaf tedaviler alanında yeteneklidir.
Bu kadını daha önce bir yerlerde gördüm ama nerede?
Hızlı Joe, bugünkü yolculuk nasıldı bakayım?
İyi bir uykuyu hak ettim.
Ama hanım da bu kadar yolcu yetecek kadar oda yok. Üstelik Şerif de bu gece burada kalıyor.
Şerif mi dediniz?
Evet, Calamity Jane'in peşinde olduğunu söyledi.
Calamity Jane mi yoksa şu yarı erkek kadın yaratıktan mı?
Aha, gerçekten çok üzgünüm.
İki kişi ahırda kalırsa gerisini oda verebilirim.
Biz kalırız. Hadi gel bir tanem.
Samanda uyuyacaklar, ne kadar romantik.
Posta arabasına binmek gerçekten de çok kötü Red.
Bir fikir de biliyorum. Herkes uyur uyumaz buradan uzaklaşırız biz de.
Hı?
Akşam yemeğinde çok güzel fasulye var. İsterseniz iki tabak getirebilirim. Ahıra iki tabak güzel fasulye hazırla.
Kazanmam için bana hile yapıyorsun Red. İşin tadını kaçırıyorsun.
Elimde değil. Ben yalnız bir kovboy ve centilmenim.
Ama fil hızlı parmak centilmen falan değildi. Aşağılık yılanın tekiydi ve ben onu haklayacağım.
Sarışın ve fırfırlı bir elbisesi mi var? Hayır, o olamaz.
Affedersiniz yabancı, bana isminizi lütfeder misiniz?
Hızlı parmak, fil hızlı parmak.
O ikisi bir yerlerden tanıdık geliyor. Özellikle de kadın. Onun yüzünü bir yerlerde gördüm. Tabii ki aranıyor posterlerinde gördüm.
Siz de mi Mustard Kavşağı'na gidiyorsunuz? Evimiz orada ve kocam iyi bir avukattır. Aa, hayır.
Şeytan tabak düştü.
Ha?
Sen ne dedin?
Ne dedin?
Bu deyimi Bayan Jones'tan öğrendi. Boston'da insanlar böyle konuşuyorlarmış.
Bu ne rastlantı? Ben de Bostonluyum.
Bazılarının dil anlayışı çok farklı oluyor.
Balayınız bitti Bay ve Bayan Jones.
Şerif Jane'i ele geçirmemeli. Onu kendim halledeceğim.
İçeri geliyorum.
Tam zamanında ayrılmışız. Havai fişek gösterisi var.
Ortaya çıkmanız bayağı uzun sürdü.
Bütün gece uyumadan onun ıslığını bekleyecek halim yoktu.
Bunun kolay olmayacağını biliyordum Calamity Jane. Ben Şerif Korkuluk teslim olmanı emrediyorum sana.
Sana teslim olmayacak çünkü önce ben ateş ettim. Ödül benim olacak.
Gitmeliyim. Kalabalıktan hoşlanmam.
Üzgünüm dostum ama onu hapse ben atacağım.
Hayır, atmayacaksın çünkü onu önce ben yakalayacağım. Keşke daha iyi nişan alıp onu hemen haklasaydım.
Demek öyle.
Onu gören olmuş mu bir sorayım. Hayır, o pis yılanı bu civarda gören kimseyi bulamadım.
Şu fil hızlı parmağı bana tarif edebilir misin?
Evet, tabii ki. Akbaba ile çıngıraklı yılan kırmasına benziyor. Biraz da parazit ruhludur.
Rastlantıya bakar mısın? Az önce tam bu tarife uyan birini gördüm ben.
Peki nerede?
Şu merdivenlerden çıktı. Dikkatli ol. O kapının ardında bir tehlike olabilir.
Kapının arkasında tehlike olduğu kesin. Fil hızlı parmak tehlikenin babasını görecek. Bu paramı yatırdığım bankayı soyduğun için. Bu soygun suçunu benim üstüme attığın için. Bu eyalete dağıttırdığın aranıyor posterlerindeki resim için. Ve bu da eski dostum Red'le karşılaşmama neden olduğun için.
Dur bakalım Calamity Jane, seni yakaladım. Bu senin için de geçerli Red Kit.
Trap City Bankası'nı soyan fil hızlı parmaklı şerif. Parayı çantasında bulabilirsin.
Kimse kıpırdamasın yoksa kız ölür.
Oh, bir tanem sen iyi misin?
Elbette çakaldan bozma bu pislik beni asla korkutamaz anne.
İşte bu kocamın kartı. Galiba ona ihtiyacınız olacak.
Aa, biri bana yardım etsin. Galiba yine belim tutuldu.
Hakkında yanılmışım Calamity Jane.
Ben de yanılmışım Şerif. Çok tatlı bir adamsın Şerif Korkuluk.
Aa, geç oldu. Bir an önce Trap City'ye dönmeliyim.
Ben duygusal vedalaşmalardan nefret ederim Red.
Ben de öyle.
Şerif Korkuluk beklesene. Ben de seninle geliyorum.
Aa, çekilin, acelem var.
I'm a poor lonesome cowboy.